Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın cümlede anlam ünitesinin cümle oluşturma ve cümle tamamlama konuları üzerinde duracağız. Cümle oluşturmada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta cümledeki yargı unsurunu tespit etmemiz, belirlememizdir. Bu yargı unsuru cümlenin sonunda olmalıdır ki kurallı bir cümle oluşsun. Çıkan bir bin yayılır ağızdan ağıza. Burada yayılır sözcüğü yargı bildiren ifadedir. Dolayısıyla sonda olmalıdır. Böyle soruları bu şekilde çözersek daha kolay, daha hızlı bir çözüm yapmış oluruz. Yayılır sözcüğünü bulduktan sonra diğer sözcükleri bu sözcüğe bağlıyoruz. Bir ağızdan çıkan bin ağıza yayılır şeklinde bir sıralama yaparsak anlamlı bir cümle oluşur. Numaralanmış sözlerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? İlk adımımız ne olacaktı? Yargı bildiren ifadeyi bulmak olacaktı. Şeye göz koyup yitiriyorsunuz demektir. Elinizdekini de başkalarına ait bir haset ediyorsanız. Yitiriyorsunuz demektir. Burada yargı bildirmektedir. Dolayısıyla iki sonda olacaktır. ikinin sonda olmadığı dizilişleri eleyebiliriz. C'yi eledik. Diğerlerini hızlıca kontrol edelim. Şeye göz koyup başkalarına ait bir anlamlı cümle oluşmuyor. Elinizdekini de başkalarına ait bir yine anlamlı cümle oluşmuyor. Başkalarına ait bir şeye göz koyup haset ediyorsanız elinizdekini de yitiriyorsunuz demektir. Gördüğümüz üzere dört bir beş üç iki dizilişi anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmaktadır. Cevabımız D'dir. Cümle tamamlamada verilen ifadenin cümlenin bağlamına, anlamına uyup uymadığı bizim için önemlidir. İnsanlar sahip olduklarını küçümser, sahip olmadıklarını önemser şeklinde tamamlayabiliriz. Cümle tamamlama soruları genellikle bir metindeki e, bazı sözcükler veya söz grupları boş bırakılarak onlara uygun olanı veya olmayanı tespit etmemiz istenmektedir. Veya bir cümlede cümlenin başında, ortasında veya sonundaki bir bölüm e, boş bırakılarak seçeneklerdeki ifadelerden en uygununu getirmemiz istenmektedir. Yarınlar yorgun ve bezgin kimselere değil, rahatını terk edebilen gayretli insanlara aittir şeklinde tamamlanabilir bu cümle. Düşünemediğimizi düşünmedikçe düşünebilmekten uzak yaşayacağız şeklinde tamamlanabilir. Kendi acımız bize. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa diğerlerinden farklı bir anlam ortaya çıkar. Başkalarınkini bölüşmeyi öğretir. Burada başkalarıyla paylaşma, başkalarını anlama e, anlamı çıkar.
Acıların paylaşılarak azalacağını hatırlatır. Yine başkalarıyla paylaşma, başkalarına anlama anlamı çıkar. Başkalarının acısını da hisset der şeklinde tamamlarsak yine başkalarını anlama, başkalarıyla acıyı paylaşma anlamı çıkar. Dermanı yine kendimiz olduğunu anlatır şeklinde tamamlarsak başkaları işin içine hiç karışmamış olur. Kendi acımızı e, duyduğumuzda kendimiz buna derman olabiliriz şeklinde bir anlam çıkar ve anlamca diğer cümlelerden farklı olur. Cevabımız C'dir. Akıllı kişi yarışmaz. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Akıllı kişi yarışmaz. Bu nedenle herkes onun değerini bilir. Değerini bilmekten bahsedilmemiş, yarışmadan bahsedilmiş. Dolayısıyla bu şekilde, yani yarışma şeklinde yine tamamlanmalı. Çünkü yarışmalar ancak güçlülerle kazanılır. Burada güçsüz kişiden değil akıllı kişiden bahsedilmiş. Dolayısıyla C seçeneğiyle de tamamlayamayız. Yarışmalarda kaybetmeyi hazmetmek zordur. Verilen cümlenin ilk bölümünde yarışmada kaybedildiği zaman hazmedilememesinden bahsedilmemiştir. D seçeneğiyle tamamlayamayız. Akıllı kişi yarışmaz, böylece kimse ona karşı kazanamaz şeklinde tamamlarsak anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Cevabımız A'dır. Evet arkadaşım, konumuz burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve testleri Ata Yayıncılık yedinci Sınıf Ben Korkmam Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.